Allah Azze ve Celle'yi sevebilmek marifetullah'a ulaşmakla olur. Allah'ı tanımadan Allah'ı sevemezsiniz. Allah'ı tanımadan Allah sevilmez. Allah'ı tanıyabilmek kainat kitabını okumakla olur. Kainata bakmayan Allah'ı tanımaz. Allah'ı tanımayan da Allah'ı sevemez. Allah neden bu kadar varlıkları yaratıyor? Bize bir elma, bir armut yeterdi. Bir domates, bir salatalık yeterdi. Neden bu kadar yaratıyor? Bu kadar hayvanlar, bu kadar çiçekler, bu kadar yıldızlar, hatta galaksiler. Galaksileri bile sayamıyoruz. Hayvanları sayabilir misiniz? Kuşları, çiçekleri, balıkları sayabilir misiniz? Allah sonsuz yaratıyor. Neden? Bize bu kadar lazım değil. Neden yaratıyor? Sonsuz bir imana ulaşalım diye, marifetullah'a ulaşalım diye, Allah'ın gücünü, kudretini anlayalım diye. Ve işte o zaman bizde o sıfatlar hasıl olabilir. Marifetullah'a ulaşmış insanda muhabbetullah oluşur. Allah'ı tanıyan Allah'ı sever, Allah'ı seven Allah için mücadele edebilir. Allah'ı tanımayan Allah'ı nasıl sevecek? Allah'ı sevmeyen nasıl o müminin sıfatlarına sahip olabilecek? Allah Kur'an ile bizi kendine yaklaştırmak ister. Allah'ın kitabı iki tanedir ama bir tek Kur'an değil. Kainat Allah'ın birinci kitabıdır. Sonra ikinci kitap Kur'an. Birinci kitabı anlamayanlar ikinci kitabı da anlamazlar. Allah Azze ve Celle bütün peygamberlerine çobanlık yaptırdı. Kainat kitabını okusunlar diye, bol bol baksınlar ve düşünsünler diye. Kur'an Ali İmran suresinde buyurur ki, ve o ulul elbab kimler? O akıl sahipleri, temiz akıl sahipleri, aklı kirlenmemiş olanlar. Aklı kirlenmemiş olanlar. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. O ulul elbâb, akıl sahipleri ama temiz akıl sahipleri, kirlenmemiş olan akıl sahipleri. İşte göklerin ve yerin yaratılmasında, gecenin ve gündüzün ard arda gelmesinde ulul elbab için, aklı kirlenmemiş olanlar için deliller vardır.
Aklı kirlenmemiş olanlar. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar kimler? Bu akıl sahipleri kimlerdir? Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerinde yatarken Allah'ı zikrederler. Yanları üzerinde yatarken de, otururken de, ayaktayken de daimi halleri zikirdir. Rablerini zikrederler. Ve derler ki Rabbena ma halakte haza batila. Ey Rabbimiz, sen bunca şeyi boşuna yaratmış olamazsın. Rabbena ma halakte haza batilen subhanek. Seni tenzih ederiz. Boş iş yapmaktan seni tenzih ederiz. Sen bu kadar şeyi boşuna yaratmış olamazsın. Mutlaka bir gayen var. Mutlaka bir şey için yarattın. Ne için yarattı Allah? Kullarını yükseltmek için yarattı onları. Kainata baksınlar, tefekkür etsinler, düşünsünler ve sonra sonsuz kainatta sonsuz kudreti görsünler, sonsuz sanatı görsünler, sonsuz rahmeti görsünler, Allah'ın sonsuz ilmini görsünler ve böylece sonsuz bir imana da sahip olsunlar. Bu şekilde yaratılmasının sebebi bu. Sonsuz bir imana sahip olabilmemiz, sonsuz bir kainatla olabilirdi. Allah sonsuz kudretini gösterdi.